Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Yine Trabzonspor'un gündemini sizler için değerlendirmeye çalışacağız. Artık ligin ilk yarısı bitti. Salı günü Türkiye Kupası'nda Boluspor karşılaşmasıyla Trabzonspor yeni bir maceraya daha girecek. Bu maçla ilgili de yine e, muhtemel on bir beklentilerini yarınki videoda değerlendiriyor oluruz. Çünkü e, çok köklü bir değişim bekliyorum kadroda. Muhtemelen Abdullah Avcı e, bugüne kadar daha az forma şansı tanıdığı tüm oyuncuları bu karşılaşmada sahaya sürecek gibi gözüküyor. Ama bizim gündemimiz aslında maç sonu yapılan açıklamalar ve transfer süreci tabii ki en doğal olarak. Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı dün maçın ardından çok net bir ifadeyle üç transfer istediğini dile getirdi. Bir sağ kanat, bir sol bek ve tecrübeli bir stoper. Bu tecrübeli stoper vurgusu çok önemli çünkü e, dün video çekiyorken söylemiştim. E, yönetimde bir toplantı yapılacak, karar verilecek. Bu senenin geri kalan bölümünü idare edecek bir stoper mi alalım yoksa ilerleyen dönemde de faydalanabileceğimiz bir ismi mi kadroya katalım diye. Orayla ilgili karar verilmiş. Trabzonspor stoper bölgesine tartışılmayacak net bir isim transfer etmek istiyor. Bu da e, maliyet ve diğer konularda oraya odaklı bir yön haritası çizileceği anlamına geliyor. Şu an itibariyle stoperde şu isim oluyor diyeceğimiz bir netlik söz konusu değil. Çünkü e, dün de konuştum, bugünden itibaren de konuşuyorum. E, hocanın önünde oldukça geniş bir liste var. E, yabancı oyuncu ağırlıklı bir liste var. Yabancı oyunculara odaklanacak Trabzonspor daha çok e, stoper bölgesinde. Ama bir isim var ki onu transfer eğer olursa hem yönetim hem teknik ekip fazlasıyla memnun kalır. O da Kaan Ayhan. Ama oyuncu Türkiye'ye gelme fikrine çok sıcak bakmıyor. Aslında Abdullah Avcı'nın dediği tecrübeli stoper kavramını da karşılayan bir isim Kaan Ayhan. Ama e, dediğim gibi bir temas var. Şartlar zorlanıyor ama oldu oluyor, bitti bitiyor diyeceğimiz nokta henüz gerçekten çok çok erken. Hocanın önünde şu anda stoper listesi oldukça kabarık ve her geçen an daha da e, kabarıklaşıyor. Çünkü menajerler öneriyor, scout ekibi yeni isimler sunuyor, hocanın kendisi yeni isimler tespit ediyor ekibiyle birlikte. Orası biraz sürecek gibi gözüküyor ama tekrar belirtiliyor, belirtiyorum. Tartışılmayacak net bir isim e, Trabzonspor stoper bölgesine takviye etmek istiyor. Orayla da ilgili eğer isimler netleştirirse ilerleyen günlerde belki sizinle paylaşma şansımız olur. Sol bek bölgesiyle ilgili olarak ise durum şu. E, Trabzonspor doksan yedi doğumlu hakkını sol bekte kullanacak gibi gözüküyor. Yani şu an en azından ibre oraya doğru kaymış durumda. Daha önce e, birçok isimle Trabzonspor sol bek bölgesinde Bu kriterleri karşılayan birçok isimle görüştü. İşte Bradaric, Pellegrini, Puchacz, Irakli, Azarovi, bu tarz çok oyuncu var orada. Orayla da ilgili e, temaslar tüm bu oyuncularla devam ediyor zaten. E, ama karar biraz oraya kaymış durumda. Çünkü e, biraz burayı açmak istiyorum. Şu anda Trabzonspor'un yabancı kontenjanı ile alakalı bir sorunu var. Kouassi transferinden sonra Edgar ve Gervinho'nun sözleşmeleri askıya alınırsa, alındığını varsayarak söylüyorum. Daha doğrusu lisansları askıya alınırsa e, Kouassi'nin lisansı çıkaracak. Sadece bir hakkı var Trabzonspor'un. O hakkını da stoperde kullanacak gibi gözüküyor. O yüzden e, sol bek bölgesinde az önce saydığım isimlerden birinin olma ihtimali var. E, orayla ilgili temaslar yoğun şekilde devam ediyor şu an itibariyle. Zaten Caner Erkin konusuyla ilgili daha önce de söylemiştik. Oyuncunun gelmeye yönelik bir isteği var diye. Ama Başkan Ahmet Ağaoğlu dün maçtan sonra bu e, konuya da son noktayı koydu. iki bin on on bir sezonu ile ilgili e, paylaşımlarını bulduk. Artık Caner Erkin Trabzonspor'u rüyasında görür dedi. Caner Erkin de o sezonla ilgili paylaşımlarını silmeyle kaldı. Ama transfer tabii ki şu an itibariyle rafa kalkmış durumda. Ee, bir diğer konu da kanat transferi konusu. Burası da gerçekten çok karmaşık bir süreç. Çünkü Edin Visca konusu var. Efecan Karaca konusu var. Solbakken, Masouras, Yarmolenko, o kadar fazla isim var ki orayla telaffuz edilen. Ee, Bu isimlerden ama taraftarların, sizlerin en çok ilgilendiği oyuncu Edin Visca gibi gözüküyor. Orayla ilgili ufak bir değineyim. Çünkü e, yeni bir gelişme hala yok. E, dün maçtan sonra bir görüşme olabilir demiştik. O görüşmeyle ilgili detaylar henüz netleşmedi. Daha doğrusu biz öğrenemedik. Yani kendi adıma ben öğrenemedim henüz diyeyim daha doğrusu. E, ama yönetimin şu, tavrı şu şekilde olacak. Başakşehir zaten resmi teklif yeni resmi teklif değil, yeni bir teklif hala yok. Yani onu tekrar belirteyim. Çünkü abi geçtiğimiz haftalarda görüşme yok, yönetim öyle bilgi verdi size diyordunuz. Şimdi niye Edin Visca konusuna girdiniz diyenler var. Onu tekrar açayım. Hala Trabzonspor bu oyuncuyla ilgili yeni bir hamle yapmış değil. O hamleyi zaten bir ay öncesinden yapmıştı Trabzonspor Kulübü. Başakşehir Kulübü'ne oyuncuyu istediğine dair ifadeyi söylemişti. Başakşehir Kulübü o zaman dört milyonun üzerinde, dört buçuk milyon avro civarında bir para talep ettiği için Trabzonspor beklemeye geçmişti. Son dönemde de Başakşehir Kulübü oyuncunun yüksek maliyetinden kurtulmak için, ki bu yüksek maliyet yıllık iki milyon beş yüz bin avro kazanıyor Edin Visca Başakşehir Kulübü'nde. Oyuncuyu gönderme düşüncesinde, tıpkı İrfan Can Kahveci piyasasında olduğu gibi şu anda ortamı kızıştırdıkça kızıştırıyor. Ama yönetim kurulu henüz bu konuda bir atılıma girmiş değil.
Önümüzdeki günlerde ne olur onu bilmiyorum ama sanki, sanki demeyeyim de e, Trabzonspor Yönetim Kurulu bu transferle ilgili bekle gör politikasını uygulayacak gibi gözüküyor. O süreçte diğer oyuncularla görüşecek Trabzonspor Kulübü tabii ki listedeki diğer isimlerle, ama Edin Visca ile ilgili yeni bir fiyat artırımı veya yeni bir teklife girilmeyecek. İlk teklifteki rakamları bilmiyorum. Tekrar belirteyim. O ilk teklifteki rakamlar içerisinde olursa ancak o şekilde olur. Ha bu transfer nasıl gerçekleşebilir belki? Ve Başakşehir Kulübü o istediği rakamları alamayınca e, rakamlar düşer, belli bir seviyeye gelirse olur. Çünkü Edin Visca buraya gelmek istiyor. Abdullah Avcı da Edin Visca'yı istiyor. Yani bunu gizlenecek, saklanacak bir durum burada yok. Bu çok net bir şekilde ortada zaten. Ama şartlar bu şekilde yani. E, Efecan Karaca konusuna gelecek olursak e, Trabzonspor Alanyaspor Kulübü ile sözlü olarak görüşmelere başladı. Efecan Karaca'yı istediği noktasında. Efecan Karaca da menajerine zaten Trabzonspor Kulübü ulaştı. E, kulübüyle bağlantılı olarak. Efecan Karaca da Trabzonspor'a gelmeyi çok istiyor. Zaten her zaman istedi. Hala da istiyor. Ee, ama orada da sorun şu: takasla gitmek isteyen oyuncu Yusuf Sarı gitmeye sıcak bakmıyor. Yeni isimler takasla gündeme gelir mi? Ee, onu biraz süreç gösterecek. Belki direkt takas değil de belli bir miktar ücret karşılığında da bu transfer gerçekleşebilir. Ee, Efecan Karaca konusu hala çok sıcak Trabzonspor adına. E, maliyet konusunda da çok zorlamayacağı için Trabzonspor'u burada çok sıkıştırmak istemiyor Trabzonspor. Ağır aksak giderek o transferi sonuçlandırmaya çalışacak. Başkan Ahmetoğlu dün maçtan sonra altı milyon avroluk bir transfer bütçemiz var dedi. Ama bu para kasamızda şu an itibariyle yok dedi. Yani hali hazırda sıcak para yok. O yüzden Trabzonspor almayı istediği veya alacağı tüm oyuncuları e, vadeli bir şekilde almak istiyor veya kiralık bir şekilde uygun rakamlara kadrosuna katmak istiyor. E, Edin Visca konusunda da yine Başakşehir Kulübü eğer ilerleyen dönemde parayı vadede ödeme konusunda bazı fırsatlar tanırsa Trabzonspor, o zaman yine şartlar değişebilir. Masouras konusuna gelecek olursak Trabzonspor Kulübü, tekrar ediyorum, yıllık uzun vadeye yayacak şekilde, uzun vadede ödeyecek şekilde beş buçuk milyon avroya kadar çıktı. Olympiakos Kulübü de yedi artı bonuslardan aşağı inmedi. Oradaki durum hala bu şekilde devam ediyor. Ee, Solbaken'le ilgili olarak da Türkiye'den oyuncu isteyen çok var. Avrupa'dan isteyen kulüpler var. Zaten Bodo Glimt son dönemde çok ciddi rakamlara oyuncu satmaya başladı. Ee, bu oyuncunun potansiyelinin çok yüksek olduğunu düşünüyor Trabzonspor Scout ekibi ve muhtemelen bu dönem içerisinde Trabzonspor resmi bir teklif yapacak oyuncu ile ilgili olarak. Daha resmi teklif yapıldı ama yeni bir teklif daha yapılacak oyuncu ile ilgili olarak. E, o rakamları da yine netleştirmeye çalışıyor olacağız.
Diğer Yarmolenko ile ilgili olarak da hala West Ham kulübünün kararını beklendiğini söyleyeyim. Trabzonspor'da ayrılması muhtemel oyuncularla ilgili olarak da şunu söyleyelim. Trondsen, Yunus Mallı, e, İsmail Köybaşı, e, Abdülkadir Parmak, işte Murat Cem Akpınar gibi oyuncuları belli bir teklif gelirse Trabzonspor ancak bu şekilde bir yön haritası çizecek ve o teklifler Abdullah Hoca'ya şu oyuncular resmi olarak şunlar istiyor, senin görüşün son kararın nedir diyecekler. Abdullah Hoca'nın bu konudaki kararına göre hareket edecekler. Dün zaten maçtan sonra Başkan Ahmet Ağaoğlu da açıkladı. Resmi olmasa da bazı transfer teklifleri aldık oyuncularımıza. Buradaki karar mevcii teknik direktörümüz Abdullah Avcı'dır dedi. Ee, biraz konular dağılmış olabilir. Ee, çünkü çok hareketli bir gündemi var Trabzonspor'un. Sıcak bir gündemi var. O yüzden e, siz de fikirlerinizi yine benimle paylaşırsanız mutlu olurum. Belki gün içerisinde, belki yarın öbür gün, belki daha güzel haberlerle de yine karşınızda oluruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Görüşlerinizi de benimle paylaşırsanız e, mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.